Hayırlı günler arkadaşlar. <laughs> Bir dedim şey dedim. Bir kamerayı açayım dedim sabah dedim. Bugün pazar saat 12, pardon ne 12'si, öğlen ezanı anca bitti, saat 1 o zaman. Ben ezanlarda hiç saate bakmıyoruz. Allah'a binlerce şükür ezanımız duyuluyor gece gündüz. Onun için yani ikindi kaçta okunuyor, akşam kaçta okunuyor hiç bilmem. Anca böyle hani uzak bir yere gideceğim de hani soracağım hani okundu mu, okunacak mı, saat kaçta diye. Öyle. Nasılsınız, iyi misiniz canlarım? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız hamdolsun binlerce şükür. Allah'ım bugünümüzü aratmasın. İyiyiz. Bugün bir tembellik var bende. Tembellik derken benim bir huyum var canlar. Yaptım mı böyle yani her tarafı her gün yaparım. Yorulsam yani belim vücudum ağrısa bile hiç gam etmem, tasa etmem. Bir de hani buralar dün hani böyle pislendi etti ya. Ondan bir de bıraktım mı bırakıyorum. Hani mesela diyorum ki ya ora pis, bura pis hani şey, yani yapsam ne olur? Dün mesela yine süpürdüm, balkonu sildim, ufak lavaboyu yıkadım. Yani şimdi ev bana pis geliyor. Yarın da bilmiyorum, bu yarın sanmıyorum yapılmaz. 2-3 gün kayınbabam bunun şeyini arar. Şu arkadaki gözümüz alıştı diyorum ki ne güzel duruyor diyorum. Yasin diyor ki anne harabe gibi duruyor. <clears throat> Ondan arkadaşlar kayınbabam gider ve bakar herhalde çarşambayı bulur. Ben asıl yarın güzel bir dip köşe yaparım. Zaten fayans döşendiği zaman da herhalde pek öyle bir pislik olmaz. Öyle düşünüyorum, bilmiyorum. Yani bugün hiçbir şey yapmayacağım. Bir yemek yapacağım. <clears throat> O da bildiğimiz yemekler, taze buzlukta fasulye vardı. Taze fasulye. Onu çıkartacağım. Daha masamız duruyor canlar. Şöyle bir göstereyim. Daha masamız duruyor. Çocuklara suda yumurta yaptım. Kalkacakları yok. Ezan okunacak. Dedim hadi kalkın bakayım dedim ondan sonra. Gece yatmıyorlar. Gündüz de kalkmıyorlar canlar. Yine aynı üst, aynı başörtü. Ya insan kendini biliyor ya arkadaşlar, hani üstünün temiz mi, pis mi olduğunu, şükür hamdolsun bağda bahçede değiliz yani. Bir de yani var 3-4 tane daha fazla elbisem var. Benim işte diyorum ya içim çok böyle geçmiş bir şekilde arkadaşlar. Yani ne derler ya, iç gidik. İç gidik derken şöyle, hiçbir şeye hevesim yok. Ondan sonra olsa da olur, olmasa da olur. Mesela şu kıyafeti 2-3 gün giyin. Başkası mesela yeni kıyafet giydiği zaman hoşuna gider, sevinir. Yani öyle hevesler kalmadı bende. İyi ki de kalmadı. Dünya malı için neye hevesleneceksin ki arkadaşlar? Öldüğümüz zaman yanımızda para mı götürüyoruz, üst baş mı götürüyoruz, ne götürüyoruz? Hiçbir şey götürmüyoruz.
Bir tatlı dil, güler yüz, bir de arkandan Allah razı olsun, hakkımız helal olsun deseler o sana yetiyor zaten. Bir de neydi? Sadakayı cariye diyorlar arkadaşlar. Mesela bir yere sadaka verdiniz. Mesela cami yapımına, ondan sonra Kur'an kursunda okuyan bir kıza mesela ne diyeyim daha değişik belki şeyler var, sevaplar var. Çocuklarımızı mesela hani okutuyoruz. Onlar hep sadakayı cariye biliyor musunuz arkadaşlar? Onlar böyle okudukça, ettikçe kim yaptı, kim yardım etti hep onlara sevaplar ölsem bile yazılıyor. Yani sevap alıyor. Bitmeyen yani sadakalar, sadakayı cariye oymuş yani bitmeyen sadakalar. Ölsem bile yani bir mesela camide dua ediliyor. Bu camiyi diyor yaptıranların diyor mekanı cennet olsun ölmüşse diyor mesela. Ne oluyor? O senin ruhuna gidiyor. İnşallah öyle olandan olmayı nasip etsin. Bazıları dinsizler diyeyim yani bu kelimeyi kullanıyorum. Çok çok yani affedin ama arkadaşlar. Hani ateizm diyorlar resmen diyorlar ki ben Allah'a inanmıyorum. Hani dinsiz yani dini yok. Velhasıl onlar arkadaşlar bak diyeceğim lafı yine unuttum. Dinsizler mesela diyor ki ha pardon ben diyor burada yerimde içerimde gezerim de diyor affedersin yatarım da kalkarım da yani bütün her günahı işlerim diyor. Ölünce zaten diyor ben ölüyorum diyor. Ruhum diyor şey eziyet çekecek diyor. Bak ona da inanıyor. Ruhum diyor eziyet diyor çekecek diyor. Yani yalan olmasın duymadım da yani yaptıkları ettikleri buna geliyor. Yani bir kere bir kişi de duydum ben ruhum eziyet çekecek. Hani o ruh kimin ruh? Senin. Sen gene aynı olacaksın ki bedene gireceksin. Velhasıl yani bilmiyorum Allah'ım diyorum ya her gün sabah yani namazlarımda dua ediyorum. Allah'ım diyorum. Allah'ım abdestimizden, namazımızdan, Kur'an'ımızdan, kitabımızdan ayırmasın diyorum. Hakkıyla yani ibadet ediyoruz ama hakkıyla huzurunda yapılan ibadetlerden olmasını nasip et diyorum. Diyorum mesela Allah'ım diyorum bütün diyorum haramlardan cümlemiz içinde de benim hanem içinde de ben diyorum. Bütün haramlardan, haramları sayamıyorsun çünkü her attığın adımda söylediğin sözde haram var. Diyorsun mesela haramlardan diyorsun nasıl tövbesi edelim diyorsun mesela. Daha ne diyorsun bayrağımız inmesin diyorsun. Gel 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 yavrum gel.
İstemiyorum ya.
Ha, niye? Ha tamam yavrum. Bayrağımız inmesin diyoruz, ezanımız dinmesin diyoruz, namusumuz sana emanet Allah'ım diyoruz, askerimize, polisimize, devlet adamlarımıza diyoruz, hayırlı kararlar versin, hayırlı kararlar alsınlar diyorum. Yani Zaten çoluğuma çocuğuma senin rızan için bugün uyuduk, uyandık, hamdolsun binlerce şükür Allah'ım diyorum. Gidip geleceğimiz yere hayırlı gidelim, hayırlı gelelim, kazasız belasız gidip kazasız belasız gelelim. Ne yaparsak yapalım Allah rızası için yapalım diyorum. Ondan sonra ya Rabbim diyorum, hayırlı haberler alıp hayırlı haberler verelim diyorum. Şafi isminle şifalar, Rezzak isminle rızıklar, Settar isminle düşmanlarımıza setler örmeyi nasip et diyorum. Bir de Allahümme ya Vedud de arkadaşlar muhabbet duasıymış. Böyle karı koca arasında kötü olanlara Allahümme ya Vedud. Bir de inne fetahna leke fethan mübina. Bunu 9999 kere tesbihlerde sayı önemliymiş canlar. Sen çek de Allah rızası için çek de Allah zaten eksiğimizi fazlamızı şey yapıyor, düzeltir inşallah. O çok yani çok mucizeleri, sırları varmış o inne fetahna leke fethan mübina'nın. Allah'ım o sırları ermeyi nasip etsin. Bir de arkadaşlar yani böyle yaşadığım şeyi bak çok unutkanım. Yaşadığım yerlerde yani kaç yaşında mesela 6 yaşında mesela o zamanlar hatırlamıyorum yatmamı kalkmamı ama özel önemli şeyleri hatırlıyorum. Şu zamana kadar. Yani birkaç böyle mucize oldu. Bizler kimiz ki? Yani birini anlatayım arkadaşlar. Burada bir tane komşumuz vardı. Hoş bak nefsimi şey yapmıyorum canlar. Nefsimi hiç pohpohlamam. Ben kimim ki? O bir lafla yani evlerden uzak imandan düşersin. Nasıl diyeyim yani yaptığım bütün ibadetler gider. Ben size paylaşmak istedim. Yoksa ben kimim ki? İnşallah Allah'tan da ümidimizi hiçbir zaman için kesmiyoruz. Kurban olduğum Allah. Şimdi tatil bitti mi Yasin?
Anne, kullanıyorum.
<laughs> Bitti mi tatil?
Bitti.
Kaç gün tatilde? 4 gün mü? 3 gün. Anam zavallım sözlüsü de burada değildi. Sözlüsü şeyde Sakarya'dalar.
Evet.
Ha, ay bay bay et Sümeyra'ya.
Bay bay Sümeyre.
<laughs> Bizim Merve de kendi telaşına. Merve o odayı lütfen düzelt. Bugün diyorum ya kendime izin verdim. Merve benden korkuyor hemen kapşonunu çekti. <laughs> Herkes benden tırsıyor artık. Rabia diyor ki anne sen bizler vallahi diyor başı açık kolu açık hep gösteriyorum diyor. Dedim yok yavrum he he diyor. Dediğim gibi arkadaşlar biz kimiz ki? Sadece hoşuma gidiyor yani böyle. Hoşuma gidiyor. Bir de başıma geldi ya. Yoksa yani hani şeyde değil. Kusura bakmayın ayağımda böyle koyuyorum ama şöyle koyayım. Biraz dizlerim de ağrıyor. Diyorum ya dış kaporta hani şöyle güzel de iç kaporta gidik. Allah bugünümüzden geri koymasın. Ha, karşıda bir tane teyze vardı. İsmi de Meryem teyzeydi herhalde. Yine bu mahallede taşındı da oradan.
Şey dedi. Ve hiç sohbetimiz muhabbetimiz yok. Sadece bir kere kaynanamlara işte birkaç kere gitmişler herhalde. Ondan sonra köpek beslerlerdi. Şişman, tombul bir teyzeydi böyle yani çok tatlı. Ay maşallah sohbetine doyum olmuyor arkadaşlar. Rabia doğum etmek üzereydi o zaman. Yani bir haftası 10 günü vardı. Feraye ile Rabia'nın kız kardeşi geldi. Betül evini temizleyecekler. Temmuz ayı öyle bir şeyler yani. Emir Eylül'de mi doğdu? Ekim'de mi doğdu? Onu bilmiyorum da Eylül'de doğdu herhalde. Yani böyle Ağustos. Hani evini temizleyecekler. Burada yedik içtik diye hesabı onlar gittiler. Ben de mutfakta böyle şey yapıyorum. Lavaboda oraları şey yapıyorum. Masayı ne kaldırdım. Mutfağın camı da açık ya. Fatma Hanım, Fatma Hanım diye bir ses. Şöyle bir baktım teyze. Bahçenin şey duvarında böyle yaslanmış. Yukarıya bakıp bağırıyor. Teyze dedim, bana mı sesleniyorsun dedim. He dedi kızım dedi sana sesleniyorum dedi. Ne yapıyorsun, iyi misin dedi. İyiyim teyze dedim. Sen nasılsın, iyi misin dedim. İyiyim canım dedim. Ondan sonra şey dedi. Ben dedi seni dedi rüyamda gördüm dedi. Bak hiç bilmem. Yani hiç merhabam bile yok. Ondan sonra hayır olsun teyze dedim. Geleceğini hiç ummuyordum. Yani yukarıya çıkacağını hiç ummuyordum. Gel buyur teyze dedim ondan sonra. Geldi. Geldi yani ben hiç beklemiyordum. Tamam geleyim kızım bir kahveni içeyim dedim. Çok çok affedersiniz. Merve.
Ben gelirim.
Gel gel. Gözükmüyorsun. Heh, güzel şey yap. Anam şey gel burayı ört yavrum. <coughs> Ay çok çok affedersiniz. Havuç yiyordum ya genzimde kaldı. Ondan sonra gel buyur teyze dedim. Gelin kızım dedi bir kahveni içeyim dedim. Geldi, hoş beş ettik. Yavrum dedi seni rüyamda gördüm dedi. Dedim hayırdır teyze nasıl gördün dedim benim. İsmini de söyledim Meryem dedi. Sordum işte Meryem dedi. Canım dedi. Yine yani böyle kaç kere anlattım duygulandım ağladı. Canım dedi ben dedi seni dedi hacda görüyorum dedi. Nasıl dedi yeşilleri giyinmişsin dedi. Çok güzel olmuşsun dedi. Bir atın üstündesin dedi. Arkanda da dedi 1000 tane yani 10.000 tane dedi atlı var dedi. Sen dedi başlarındasın dedi. Ondan sonra Allah'ım demiş şey demiş Nereye gidiyorsunuz demişler bana. Ben de demişim ki Peygamber Efendimiz gelecek, onu karşılamaya gidiyoruz demişim. Şimdi haplardan ağlayamıyorum işte arkadaşlar. Peygamber Efendimiz gelecek diyormuşum, onu karşılamaya gidiyorum. Teyze de demiş ki Allah Allah demiş, bu demiş hacının gelini kayınbabamdan için. Bu demiş hacının gelini ne yaptı ki bu mertebeye erdi demiş. Hoş bizler kimiz ki Allah'ım. İnşallah iyilerde olmayı nasip etsin. Bana sormuş, kızım demiş ne yaptın da böyle demiş mertebeye geldin. Demiş ki çok sıkıntılarım var teyze demiş, sabrettim demişim. Ben de öyle demişim. Bana işte velhasıl sordu, ne oldu, bir sıkıntın mı var, bir derdin mi var? Yani Allah başkasını hiç tanımadığım kimseyi ayan ediyor. Dedim var işte evli kadi teyze dedim, anlattım, ağladım diyen hesabı. Yavrum dedi, ben dedi şehit annesiyim dedi. Ben dedi sana dedi dua edeceğim dedi. Gördükçe de böyle bir de candan konuşurdu. Nasıl candan böyle konuşurdu. Fatmacığım nasılsın, iyi misin? Çok tatlı dilliydi. Şimdi de arka mahalleye taşındı. Çok sevdiğimin kiracısı Rukiye şey kapandı da kusura bakmayın. Ondan yani var ya şehit annesiymiş. Ondan sonra evlerden uzak bir tane kızla evlenecekti. Allah'ım sabır versin. Çeyizi meyizi hep gitti. Kızı kansermiş işte, vefat etti evlenmeden. Çeyizi hep evine tekrar toparladılar. Sonradan da duydum torunum ölmüştü geçmiş zaman. Yani <clears throat> Allah'ım var ya çekemeyeceğimiz kaldıramayacağımız dert vermesin. Çok konuştum yine, daha masa toplanacak. Yemek yapılacak. Diyorum ya bugün bir tembellik var. Yarın da Allah'tan bir şey olmazsa işte senelik bir temizliğe başlayacağım. Başlayabilirsem zaten beraber yapacağız. Yani 2 ay arkadaşlar sıkılırsanız çok çok özür dilerim. Benim yaptığım günlük işlerim. Onları hızlandırma hemen yapacağım yani. Kamerayı koyarım karşıma. Yaptığım günlük hani büyük temizliği ilkten anlatırım, sonra hızlandırma yaparım. Bakalım neler var. Diyorum ya canlar, Allah'ım bana bir versin, size bin versin. Salatalık almış. Alanın da kesesine bereket versin. Nasuh tövbesi edilsin. Ailemize, birbirimize sımsıkı sarılmayı nasip etsin. Öyle diyeyim artık arkadaşlar. Nesquik sipariş vermiştim. Kusura bakmayın poşetten çıkartmadım. Bir de kaşar, bu kaşar çok güzel oluyor canlar. Bir de sucuk istemiştim. Allah razı olsun. Fişi de vermiş, sanki ben ödeyeceğim. Kasaptan almış. Bir de yavrum yarın gelecek ya, teyzeleri, ablaları. Meyve suyu. Bu da köpeğimize, babası kızıyor. Kayınbabam geçen geldi kızdı. Bir daha dedi o köpekleri besleme etme dedi. Bak yine şey yapmış. Hakikaten inat. Bir de bu. Ana bir de gör tombiş tombiş oldular. Korkuyoruz artık. Ay, diyorum ya alanında Allah'ın kesesine bereket versin. Nasuh tövbesi etsin. Birbirimize sımsıkı sarılmayı nasip etsin. Cümlemize içinde. Bu da labne peyniri canlar. Yumurta. Bu da inşallah kırılmamıştır.
Sucuğu da fazla almış. Sağ olsun, Allah razı olsun. Diyorum ya Allah'ım, diyorum ya cümlemiz içinde de bizlere nasıl tövbesi edip birbirimize sımsıkı sarılmayı nasip etsin. Çok sıkmak istemiyorum canlar. Yarın inşallah görüşürüz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Sizleri Allah rızası için seviyorum. İnşallah komşularım, canlarım, abilerim, ablalarım diyeyim. Bugün hiçbir şey yapılmayacak zaten. Yani çok sıkmak da istemiyorum. Bugünkü kısmetimiz böyleymiş. Görüşürüz inşallah.